Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Pika serverında Bedwars'ta kaldık. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi yine Bedwars oynuyoruz. Yine güzel editli bir video. Hmm, seversiniz. Video hiç fikir yok, tamam mı? Direkt rastgele dedim çekeyim hadi. Hani belki başlığını sonradan bulurum böyle, belki montajlarken bulurum diye.
Çok saçma ulan, buradasın dokunamıyorum, çok saçma, içim gidiyor.
Yapamadım maalesef.
Sarılamıyorum, çok saçma.
Yani yapamadım arkadaşlar bunu. Direkt şimdi yün alacağım. Çünkü yünüm yoktu. Şunu alalım mı? Sen beni kır. Ben de seni kırayım. Nasıl fikir? Sen beni kır, ben de seni kırayım dostum. Yani burada ödeşeceğiz. Lan!
Merhabalar.
Şşş! Yemin ederim takla.
Sikeceğim anasını avradını. Amına koyacağım ya. Bir sikte doğru gitsin bu hayatta ya. Bu hayatta bir sikim de doğru gitsin ya. Bir sikim doğru gitsin ya. Allah belasını versin ya.
Ne oluyor ya? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Çıldıracağım arkadaşlar. iki yüzüncü kez bu videoyu çekmeye çalışıyorum. Bakın iki yüzüncü kez çekemiyorum. Çekemiyorum. Baga soktum evet. Bari burada yapalım. Çekemiyorum şu videoyu. Çekemiyorum. Bu ne? İkinci dakikada ölmek nedir? Neyse, oraya aklıma bir montaj geldi, onu yapacağım. Neyse en azından ya bir şey olmaz zaten, o map benim en sevdiğim map diye. Düşme düşme düşme. Düşme, tam kontrolü saldın, kontrolü saldın. Gerisi kolay, gerisi kolay, gerisi kolay. Gerisi kolay. Gerisi zor. Aynen.
Ay çıldıracağım yemin ederim ben. Yok böyle olmuyor. Olmuyor arkadaşlar, artık devam ettiremiyorum hiçbir yolumu. Ben mal mıyım neyim? Ben de birinci yapıyorum. Oha lan. Oğlum <laughs> çok güzel şey attım ama. Blokları çok güzel yerleştirdim bir şey yaparak. Gelsin. Dalga mı geçiyor? Aa bak da baş, baş, başlığı buldum. Baş, baş, başlığı buldum arkadaşlar. Hiç ayarlamadım. Hadi lan. <laughs> Ne oldu lan? Yapıyordum. Yapıyordum.
Anam babam için ve de hatunum için. Yapıyorum bu işi biraderim için. Semtimiz için, kentimiz için, dinleyen için ve sevenlerim için. Ormanım için, ortamım için. Yapıyorum bu işi biraderim için. Yapıyorum bu işi biraderim için. Yapıyorum bu işi.
Bir dakika arkadaşlar. Şimdi alacağım ben onu. Bu arada arkadaşlar demeyi unuttum. Biz abone olursak çok güzel çekilişler. yirmi yirmi beş kişi böyle bir sürü hediyeler. Aklınızdan ne geçiyor? Ne geçiyor? Böyle R C'ler, Craft Rise puanları, R C zaten Craft Rise puanı, işte sonuncu puanları. Dostum zaten sen oradan atlasan ölürsün. Bir mantık düşün. Gel lan. Bu arada büyük ihtimal makro arkadaşlar bu arkadaşımız veya ben bir kol. Çünkü ben onu alırdım ya büyük ihtimal. Alev topu olsa var ya. Aldım arkadaşlar. Ya Allah aşkına yaptığı yola bak. Şöyle bir çıkalım.
Hadi Dream şarkısı koy arkaya.
Sen beni kaybetmeyi göze aldıysan ben seni silmekten şeref duyarım. Ağır çekimi al, ağır çekimi al. No, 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 no.
Ağır çekim al, ağır çekim al. Çekil. Aklıma bir şarkı takıldı. <laughs> Söylemeyelim. Arkadaşlar burayı ağır çekim alalım. Ölmüş lan. Şey şey bir daha doğar sandım da doğmayacakmış. Direkt mide. Lan ne oluyor? Heh. Oha! Ne? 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 Geliyorum dostum. Hehe boy. Şimdi geldim. Şimdi görsen Türk'ün gücünü.
Şimdi ananı laciverde boyadım it oğlu it!
Biz Hindistan'da mıdır? Genellikle buradaki kişiler Hindistan'da oluyor da. Ama Fransa sunucusu yani. Teli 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 mi lan benim yaptığım? Arkadaşlar olmuyor be.
Öldür beni. Ulan! Yirmi gidiyorum.
<laughs> Bakın bu maç kazanacağız. Hadi bu maç kazanıyoruz. Bu maç kazanacağız diyen kişiler yoruma bir yazsın bakayım kim bu, bu buraya kadar izliyor. Hadi bir yazın arkadaşlar, bakayım kimler izliyor. Kalp atacağım, kalp. Kalp kalp. Aşağıdaki Discord sunucuya gelin ha.
Her gün çekiliş yapacağız ha gelirseniz. Gelirseniz arkadaşlar bayağı çekiliş yapacağız. Eskiden beri Discord'umda olanlar bilir. Böyle her gün arkadaşlar oyun veriyordum böyle. Bir gün işte N B A veriyordum. İşte bir gün böyle Call of Duty veriyordum. Bir gün böyle Warzone. Warzone zaten Call of Duty. Bir gün Battlefield beş veriyordum. Bir gün Crysis iki veriyordum. Böyle bir gün Forza veriyordum. Bir gün Speed neydi o? Need for Speed veriyordum.
Anladım abi.
Öyle yani. Bak düşeceğim aynen, ben demiştim. Ya niye böyle ya? Ya hayat yordu be. Yordu gençler, hayat yordu beni. Abonelerim artmıyor. dört abone arttı bugün. Hiç mutlu değilim. Abone gelsin bana. Dostum o hareketler. Makro, makro. Makro. Makro bu arada. Yeminle makro. Bu ne oğlum bak şöyle ben yirmi space yapsam yapıyorum zaten de. Şöyle atamıyorum ya. Nasıl öyle vurayım? Yani arkadaşlar on beş, on, on iki ile on dokuz, on sekiz arası falan yapıyorum. Neyse bari maç alalım hadi. Yine hacker ya. Diğer videomda da arkadaşlar hileci gelmişti. Sıkıldım ya. Ya bu ne ya? Bir hayatta da şeyim doğru gitsin ya.
Sikeceğim anasını avradını. Amına koyacağım ya. Bisiklet doğru gitsin bu hayatta ya. Bu hayatta bir sikim de doğru gitsin ya. Bir sikim doğru gitsin ya. Allah belasını versin ya.
Ehe boy. Dostum ben bridger'ım.
Ne yapayım?
Şimdi de düşerim zaten. otuz iki blok koyacağım. Tamam bir saniye. Arkaya Dream şarkısı açın. Arkaya Dream şarkısı. Ben duymuyorum ama siz şu an duyuyorsunuz. Edit de ben yapacağım. Dream şarkısı yaptırır arkadaşlar. Dostum vuramaz. Ölme ölme.
<laughs> Neyse o da düştü ama. O da düştü, o da düştü. Bir şey olmaz ya, o da düştü. Bir maçta Skywars oynayalım mı? Neyse. Skywars oynamayacağız. Arkadaşlar e, bu videodan sonra Keyboard A S M R çekeceğim. Bu videoyu arkadaşlar uzun tutmayacağım yani. Bu maçı bitireceğim. Zaten sıkıldım. iki yüzüncü kez bitiriyorum. Yani iki yüzüncü kez yapıyorum. Hatta şu anda bitirebilirim. Şu anda bitirebilirim. Şu an bitireyim hatta. Neyse arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Yorum yazarsanız sevinirim. Hepinizi seviyorum. Bay bay.